Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neml Suresi. Sure Mekke'de nazil olmuştur. doksan üç ayettir. Neml karınca demektir. on sekizinci ayetinde Süleyman Aleyhisselam'ın ordusuna yol veren karıncalardan söz edildiği için sure bu ismi almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tasin, bunlar Kur'an'ın gerçekleri açıklayan kitabın ayetleridir. İman eden müminler için bir hidayet rehberi ve bir müjdedir. Onlar ki namazı kılarlar, zekatı verirler ve ahirete de kesin olarak inanırlar. Şüphesiz biz ahirete inanmayanların işlerini kendilerine süslü gösterdik. O yüzden bocalar dururlar. İşte bunlar azabı en ağır olanlar, ahirette en çok ziyana uğrayanlar onlardır. Resulüm, şüphesiz ki bu Kur'an hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah tarafından sana verilmektedir. Hani Musa ailesine şöyle demişti: Gerçekten ben bir ateş gördüm. Gidip size oradan bir haber getireceğim yahut bir ateş parçası getireceğim. Umarım ki ısınırsınız. Oraya geldiğinde şöyle seslenildi: Ateşin bulunduğu yerdeki ve çevresindekiler mübarek kılınmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah eksikliklerden münezzehtir. Ey Musa, iyi bil ki ben mutlak galip ve hikmet sahibi olan Allah'ım. Asanı at. Musa asayı atıp onu yılan gibi deprenir görünce dönüp arkasına bakmadan kaçtı. Kendisine dedik ki, ey Musa, korkma, çünkü benim huzurumda peygamberler korkmaz. Ancak kim haksızlık eder, sonra işlediği kötülükler yerine iyilik yaparsa bilsin ki ben ona karşı da çok bağışlayıcıyım, çok merhamet sahibiyim. Elini koynuna da sok, bembeyaz çıksın. Dokuz mucize ile Firavun ve kavmine git. Çünkü onlar artık yoldan çıkmış bir kavim olmuşlardır. Mucizelerimiz onların gözleri önüne gelince bu apaçık bir büyüdür dediler. Kendileri de bunlara yakinen inandıkları halde zulüm ve kibirlerinden ötürü onları inkar ettiler.
Bozguncuların sonunun nice olduğuna bir bak. Andolsun ki biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. Süleyman Davud'a varis oldu ve dedi ki, ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan müteşekkil orduları toplandı. Hepsi bir arada onun tarafından düzenli olarak sevk ediliyordu. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldikleri zaman bir karınca, "Ey karıncalar, yuvalarınıza girin, Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin" dedi. Süleyman onun sözünden dolayı gülümsedi ve dedi ki, "Ey Rabbim, beni gerek bana gerekse ana babamdan verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kullarının arasına kat." Süleyman kuşları gözden geçirdi ve şöyle dedi: Hüdhüd'ü niçin göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Ya bana mazeretini göstersin, apaçık bir delil getirecek ya da onun canını iyice yakacağım yahut onu boğazlayacağım. Çok geçmeden Hüdhüd gelip ben dedi senin bilmediğin bir şeyi öğrendim. Sebe'den sana çok doğru ve önemli bir haber getirdim. Gerçekten onlara, Sebellere hükümranlık eden, kendisine her şey verilmiş ve büyük bir tahtı olan bir kadınla karşılaştım. Onun ve kavminin Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerini gördüm. Şeytan kendilerine yaptıklarını süslü göstermiş de onları doğru yoldan alıkoymuş. Bunun için doğru yolu bulamıyorlar. Şeytan böyle yapmış ki göklerde ve yerde gizleneni açığa çıkaran, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etmesinler. Halbuki büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Süleyman Hüdhüd'e dedi ki, doğru mu söyledin yoksa yalancılardan mısın? Bakacağız. Şu mektubumu götür, onu kendilerine ver. Sonra onlardan biraz çekil de ne sonuca varacaklarına bak. Süleyman'ın mektubunu alan Sebe Melikesi, beyler, ulular, bana çok önemli bir mektup bırakıldı dedi. Mektup Süleyman'dandır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Bana baş kaldırmayın, teslimiyet gösterip bana gelin diye yazmaktadır. Sonra Melike dedi ki, beyler, ulular, bu işimde bana bir fikir verin. Bilirsiniz siz yanımda olmadan size danışmadan hiçbir işi kestirip atmam. Onlar şu cevabı verdiler. Biz güçlü, kuvvetli kimseleriz.
Zorlu savaşlar erbabıyız. Buyruk ise senindir. Artık ne buyuracağını sen düşün. Melike, hükümdarlar bir memlekete girdiler mi orayı perişan ederler ve halkının ulularını alçaltırlar. Herhalde onlar da böyle yapacaklardır dedi. Ben şimdi onlara bir hediye göndereyim de bakayım elçiler ne gibi bir sonuç ile dönecekler. Elçiler hediyelerle Süleyman'a gelince şöyle dedi. Siz bana mal ile yardım mı ediyorsunuz? Allah'ın bana verdiği size verdiğinden daha iyidir. Hediyeniz de ben değil siz sevinirsiniz. Ey elçi, onlara dön, iyi bilsinler ki kendilerine asla karşı koymayacakları ordularla gelir, onları muhakkak surette hor ve hakir halde oradan çıkarırız. Sonra Süleyman müşavirlerine dedi ki, ey ulular, onlar teslimiyet gösterip bana gelmeden önce hanginiz o melikenin tahtını bana getirebilir? Cinlerden bir ifrit, sen makamından kalkmadan ben onu sana getiririm. Gerçekten bu işe gücüm yeter ve bana güvenebilirsin dedi. Kitaptan Allah tarafından verilmiş bir ilmi olan kimse ise gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Süleyman onu Melike'nin tahtını yanı başına yerleşmiş olarak görünce bu dedi, şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni sınamak üzere Rabbimin gönderdiği lütuflardandır. Şükreden ancak kendisi için şükretmiş olur. Nankörlük edense gelince o bilsin ki Rabbimin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Çok kerem sahibidir. Süleyman devamla dedi ki, onun tahtını bilemeyeceği bir hale getirin. Bakalım tanıyacak mı yoksa tanıyamayanlar arasında mı olacak? Melike gelince senin tahtın da böyle mi dendi. O şöyle cevap verdi. Tıpkı o. Süleyman şöyle dedi. Bize daha önce Allah'tan bilgi verilmiş ve biz Müslüman olmuştuk. Onu Allah'tan başka taptığı şeyler o zamana kadar tevhid dinine girmekten alıkoymuştu. Çünkü kendisi inkarcı bir kavimdendi. Ona köşke gir dendi. Melike onu görünce derin bir su sandı ve eteğini yukarı çekti. Süleyman, bu billurdan yapılmış şeffaf bir zemindir dedi. Melike de dedi ki, Rabbim ben gerçekten kendime yazık etmişim. Süleyman'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Andolsun ki Allah'a kulluk edin.
Demesi için Semud kavmine kardeşleri Salih'i gönderdik. Hemen birbiriyle çelişen iki zümre oluverdiler. Salih dedi ki, ey kavmim, iyilik dururken niçin kötülüğe koşuyorsunuz? Allah'tan mağfiret dileseniz olmaz mı? Belki size merhamet edilir. Şöyle dediler, senin ve beraberindekilerin yüzünden uğursuzluğa uğradık. Salih, size çöken uğursuzluğun sebebi Allah katında yazılıdır. Hayır, siz imtihana çekilen bir kavimsiniz dedi. O şehirde dokuz kişi elebaşı vardı ki bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlar, iyilik tarafına hiç yanaşmıyorlardı. Allah'a ant içerek birbirlerine şöyle dediler. Gece ona ve ailesine baskın yapalım, hepsini öldürelim. Sonra da velisine biz Salih ailesini yok edilişi sırasında orada değildik. İnanın ki doğru söylüyoruz diyelim. Onlar böyle bir tuzak kurdular. Biz de kendilerinin farkında olmadan onların planlarını alt üst ettik. Bak işte tuzaklarının akıbeti nice oldu. Onları da kendilerine uyan kavimlerini de nasıl toptan helak ettik. İşte haksızlıkları yüzünden çökmüş evleri anlayan bir kavim için elbette bunda bir ibret vardır. İman edip Allah'a karşı gelmekten sakınanlar ise kurtardık. Lut'u da peygamber olarak kavmine gönderdik. Kavmine şöyle demişti: Göz göre göre hala o hayasızlığı yapacak mısınız? Bu ilahi ikazdan sonra hala siz ille de kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yaklaşacak mısınız? Doğrusu siz beyinsizlikte devam edegelen bir kavimsiniz. Kavminin cevabı sadece Lut ailesini memleketinizden çıkarın. Çünkü onlar bizim yaptıklarımızdan uzak kalmak isteyen insanlarmış demelerinden ibaret oldu. Bunun üzerine onu ve ailesini kurtardık. Yalnız karısı müstesna. Onun geride azaba uğrayanların içinde kalmasını takdir ettik. Onların üzerlerine müthiş bir yağmur indirdik. Bu sebeple uyarıları fakat aldırmayanların yağmuru ne kötü olmuştur. Resulüm de ki, hamdolsun Allah'a, selam olsun seçkin kıldığı kullarına. Allah mı daha hayırlı yoksa ona koştukları ortaklar mı? Onlar mı hayırlı yoksa gökleri ve yeri yaratan, gökten size su indiren mi? O suyla bir ağacın bile bitirmeye gücünüzün yetmediği güzel güzel bahçeler bitirdik. Allah'tan başka bir ilah mı var? Doğrusu onlar sapıklıkla devam eden bir güruhtur. Onlar mı hayırlı yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan, aralarından Yer altından ve üstünden nehirler akıtan, arz için sabit dağlar yaratan, iki deniz arasına engel koyan mı? Allah'tan başka bir ilah mı var? Doğrusu onların çoğu hakikati bilmiyorlar. Onlar mı hayırlı yoksa darda kalana kendisinin yalvar, kendisine yalvarılan? Onlar mı hayırlı yoksa darda kalana kendine yalvardığı zaman karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren, sizi yeryüzünün hakimleri kılan mı? Allah'tan başka bir ilah mı var? Ne kadar da kıt düşünüyorsunuz. Onlar mı hayırlı yoksa kararının ve denizin karanlıkları içinde size yolu bulduran, rahmetinin yağmurunun önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen mi? Allah'tan başka ilah mı var? Allah onların koştukları ortaklardan çok yücedir, münezzehtir. Onlar mı hayırlı yoksa ilk başta yaratan, sonra yaratmayı tekrar eden ve sizi hem gökten hem yerden rızıklandıran mı? Allah'tan başka bir ilah mı var? De ki eğer doğru söylüyorsanız siz kesin delilinizi getirin. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez ve onlar ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. Hayır, onların ahiret hakkındaki bilgileri yetersiz kalmıştır. Dahası bu hususta şüphe içindedirler. Bunun da ötesinde onlar ahiretten yana kördürler. İnkarcılar dediler ki, sahi biz ve atalarımız toprak olduktan sonra gerçekten diriltilip çıkarılacak mıyız? Andolsun ki bu tehdit bize yapıldığı gibi daha önce atalarımıza da yapılmıştır. Bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. De ki, yeryüzünde gezin de günahkarların akıbeti nice oldu görün. Resulüm, onların yüzünden tasalanma. Kurmakta oldukları tuzaklardan ötürü sıkıntı duyma. Onlar, eğer doğru sözlü iseniz söyleyin bakalım bu tehdit ne zaman gerçekleşecek derler. De ki, çabucak gelmesini istediğiniz şeyin azabın bir kısmı herhalde yakında başınıza gelecektir. Şüphesiz Rabbin insanlara karşı lütuf sahibidir. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Rabbin elbette onların kalplerini gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Göklerde ve yerde gözde görülmeyen hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bulunmasın. Doğrusu bu Kur'an İsrailoğulları hakkında ihtilaf ettikleri şeylerin pek çoğunu anlatmaktadır. Ve o müminler için gerçekten bir hidayet rehberi ve rahmettir.
Rabbin şüphesiz onlar arasında hükmünü verecektir. O mutlak galiptir, her şeyi bilendir. O halde sen Allah'a güvenip dayan. Çünkü sen apaçık hakikat üzeresin. Bil ki sen ölülere işittiremezsin. Arkalarını dönüp giderlerken sağırlara da daveti duyuramazsın. Sen körleri sapkınlıklarından çevirip doğru yola getiremezsin. Ancak ayetlerimize inanıp da teslim olanlara duyurabilirsin. O söz başlarına geldiğinde, kıyamet yaklaştığı zaman onlara yerden bir dabbe, mahluk çıkarırız da bu onlara insanların ayetlerimize kesin bir iman getirmemiş olduklarını söyler. O gün her ümmet içinden ayetlerimizi yalan sayanlardan bir cemaat toplarız da onlar toplu olarak hesap yerine sevk edilirler. Nihayet hesap yerine geldikleri zaman Allah buyurur: siz benim ayetlerimin ne olduğunu kavramadan yalan saydınız, öyle mi? Değilse yaptığınız neydi? Yaptıkları haksızlıktan ötürü azaba uğrayacaklarını bildiren o söz gerçekleşmiştir artık. Onlar konuşamazlar. Dinlesinler diye geceyi karanlık ve çalışanlar diye <clears throat> dinlesinler diye geceyi karanlık ve çalışsınlar diye gündüzü aydınlık kıldığımız görmediler mi? İman eden bir kavim için elbette bunda birçok ibretler vardır. Sura üfürüldüğü gün Allah'ın dedikleri müstesna göklerde ve yerde bulunanlar hep dehşete kapılır. Hepsi boyunları bükük olarak ona gelirler. Sen dağları görürsün de onları yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutların yürümesi gibi yürümektedirler. Bu her şeyi sapasağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Şüphesiz ki O yaptıklarınızdan tamamıyla haberdardır. Kim iyilikte ilahi huzura gelirse ona daha iyisi verilir ve onlar o gün korkudan emin kılınırlar. Rablerinin huzuruna kötülükle gelen kimseler ise yüzü koyun cehenneme atılırlar. Onlara ancak yaptıklarının karşılığını görmektesiniz denir. De ki, ben ancak bu şehrin, Mekke'nin Rabbine ki o burayı dokunulmaz kılmıştır, kulluk etmekle emrolundum. Her şey de zaten ona aittir. Bana Müslümanlardan olmam emredildi.
Ve Kur'an'ı okumam emredildi. Artık kim doğru yola gelirse yalnız kendisi için gelmiş olur. Kim de saparsa ona de ki ben sadece uyarıcılardanım. Ve şöyle de hamd Allah'a mahsustur. O ayetlerini size gösterecek, siz de onları görüp tanıyacaksınız. Ama artık faydası olmayacaktır. Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Azim olan Allah doğruyu söyledi.